Nereye gidecek onu? Dök onu. Oraya mı? Dök hepsini. Biz 70 bin çakıl okuduk. Onu suya döktük. Ondan sonra duası yapıldı. Burada yukalar çekilir, yuka yaparlar. İşte yağını, bulgurunu, etini, kurban kesilir. Kıyarız, pişiririz. Yani böyle hazırlık yaparız. Gelen yabancılar yani bilir buranın pilavının tadını. Yani başka bilmiyorum yani. Biz burada her sene Allah izin verirse devamlı yapacağız.
Marka yani.
Sadık Hacı dedin mi pilav meşhur.
Marka yani.
Anlatılmaz yemek mi lazım?
Valla yiyince adam notu verir. <laughs> 5-6 bin kişi yiyebilir yani. Yani 4 tava var.
Doyurur.
4 kazan et var. Yani bol yani. Millet yiyese.
Beyşehir'e bağlı mahalle köyleri hepsini davet edildi.
Yani bütün köyler davetli. Yani herkes gelir.
Bulgur da güzel görünüyor. Evet. Çok güzel görünüyor.
Yok be.
Hacı.
وآخرنا آية منك وارزقنا إلا أنت الغني ونحن الفقراء. Sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye göre şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Evlatlarımıza şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini. Bize gökten öyle bir sofra indir ki, ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır. Bizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık Ya Rabbi. Selam getirerek senden istiyoruz Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiriyoruz.
Zor günlerden geçiyoruz. Kuraklık var, imtihan halindeyiz. Gönüllerimizi ve ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurundayız, niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keramını, kerametini zarardan, depremden, selden bizleri ve ekinlerimizi koru ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere, tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizlerden ümit bizleri ümit kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, ikram.
Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin, bizleri ve cümle Müslümanları af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, sen ki duaları kabul edensin, boş çevirme ya Rabbi. Bizlere de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri kıtlıkla, kuraklıkla imtihan eyleme. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, Müslümanları bölmek isteyen zalimlere fırsat verme, perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya İlahel Alemin, onları gönderdin ve onları helak ettin. Ya Rabbi gökten ordularını gönder ve zalimleri kahru perişan eyle. Kansız bebelerin yüzü suyu hürmetine bizlere gökten hayırlısıyla bereketli yağmurlarını gönder ya Rabbi. Okunan hatmi şeriflerimizi dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle.
Aldın mı komutan?
Duygular büyük. Yani bu bizim büyüklerimizden gelen bir geleneğimiz bu yağmur duası. Cenab-ı Allah yağmur verirse şükür duası.
Vermezse yağmur duası niyetine büyüklerimizden gördüğümüz bir gelenek bu. Allah'ım inşallah bereketini verir. Çoluğumuzun çocuğumuzun yüzünü güldürür, ailelerimizin yüzünü güldürür, bereketini verir. Bizim dileğimiz bu. Temennimiz bu. Bu dileklerle yola çıktık. Allah'ım inşallah bizleri mahcup etmez. Bütün katılan misafirlerime, emeği geçen gençlerimize, Sadıkacı halkına hepsine teşekkür ediyorum. Elini taşının altına koyan hepsine şükranlarımı sunuyorum. Şimdi bizim geleneksel olarak bir çakıl duamız var. Yani 70 bin bir çakıl tek tek okunarak, tek tek yani sayılarak, okunarak dualarla akan suya dökülerek bu çakıllar ve geçmişte taze çocuklarımızı karşıya bırakılıp analarına doğru ağlatılırdı. Şimdi öyle bir şey yok ve taze kuzular koyunlara salınır, meledilirdi. Öyle bir geleneksel kalmadı, koyun olmadığı için. Ama çakılımızı okuttuk, Allah razı olsun, suya döktük ve işte gördüğünüz gibi kazanlarımız kaynıyor. Danaları kestik, Allah kabul etsin. Kazanları kurduk. Allah'ın bereketini artırsın. 6 bin, 7 bin kişiye hitap eden bir inşallah pilav vereceğiz. Yani etli pilav vereceğiz. Allah'ım tüm dualarımızı kabul etsin. Şu anda bir pas hastalığımız var ekinlerde görülen, çiftçimizin gördüğü. Bunu da İlçe Tarım Müdürlüğümüz biliyor. Ekinlerimiz, mahsullerimiz şu anda güzel. Ama acil rahmete ihtiyacımız var. Acil. Bunun için duaya çıktık zaten.
Yani rahmette bu hastalığı herhalde şey yapacak, öyle mi?
Allah'ım dualarımızı kabul eder.
Bertaraf mı edecek?
Bertaraf edecek tabii. Zaten rahmetsizlikten dolayı olan bir hastalık bu. Yani arpalarımızda bir duraklama var. Gelişme yok. Ha bazıları çok güzel ama bazıları da ne bileyim böyle bir sararma var aslında yani şeyde. Ama kök hastalığı, ama yağmurdan dolayı. Onu ziraatçı arkadaşlar bilir gayrı.